3, 2, 1. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni evimizi tanıtacağım. Da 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 di dit. Evet, evimizi tanıtacağım derken babamı tanıtmayacağım.
Dolapların içi kaldı.
Dit. Evet. Emre gel bakayım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Bak YouTube'dasın. Gel beri. Işık geliyor. Gel gel gel. Şuraya dön. Orada kal. Aynen orada kal. Aynen. Şimdi sana söyleyeceklerim var. Bu eve ne zaman geldin? Hayır. Sadece bu eve ne zaman geldin? Bu eve ne zaman geldin? Hayır, hayır. Bu eve ne zaman taşındınız? Taşınıyoruz. Sana biraz soru soracağım. Bu eve ne zaman geldin?
Hafta günü.
Hayır, onu demiyorum. Bu eve ne zaman geldin bakın.
Pazar günü.
Pazar. Aynen öyle. Aynen. Bugün arkadaşlar, daha bugün. Peki ya. Peki ya. Peki ya. Ne zaman taşınıyoruz? Dur dur, ne zaman taşınıyoruz? Soruma cevap ver. Ne zaman taşınıyoruz?
Baktan oynarken.
Hayır.
Ondan sonra
O değil.
Bu da vakti kaldı.
Arkadaşlar Emre asansörde kaldı. Onu anlatıyor. Şimdi anlatayım. Ben daha önce Emre asansöre girmiş. Kapandı asansör. Ondan sonra ben 3. kata, sen 4. kata çık diyor. Ben 3. kata çıktığımda 3. kattan ağlama sesi duydum. Hatta 1. 0. kattan, zemin kattan. Emre de dur dur. Emre de 0. kat, yani zemin kata basıyor, yani sıfıra basıyor. Sıfıra basınca asansör. Hayır. Buraya ne zaman taşınıyoruz? Taşınmak bak. Ne zaman taşınacağız? Yeni mi gördünüz mü? Şuraya basayım.
Hafta günü.
Hafta günü mü? Bak şimdi arkadaşlar. Hadi sen muz sütünü iç şöyle dur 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 dur. Muz sütünü iç sen, muz sütünü. <laughs> Tamam. Sen muz sütünü aç hadi. Ha, sen muz sütünü aç. Diye çıktı öyle.
Adım o zaman başlıydı. Ben senin kımlayım.
Şimdi ses çıkarmadım. Arkadaşlar. Değil.
Bak.
Evet. Yorumlarda hangi küfür çektim? Buna.
Anlatma
İşaret parmağım, orta parmağım. Orta diyenler yanlış biliyor.
Orta parmağım boyunu çekti.
Durur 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 durur.
Ay sana senin yüzünden düşürdüm.
Durur durur durur. Dit.
Bu bir tane bayağı büyükmüş.
Şimdi asıl geliyor. Dit. Hangisini çektim? Dit. Tamam, neyse. Dit. Hangisini çektim arkadaşlar? Bilenler yorum yazsın. Bir de bu var. Dit.
Abini sevmiyor.
Evet, hangilerini çektim arkadaşlar?
Abini seviyorsanız bilmiyorsun.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Ama abini sevmiyorsanız iki yazın.
Bay bay. Biraz daha iz tutun. Hayır bak, abini seviyorsunuz bir. Yani beni seviyorsunuz bir. Sevmiyorsunuz iki yazın dedi arkadaşlar. Değil mi lan?
Evet.
Supa. Seni gerizekalı.
Hayır sensin.
Sensin lan.
Baksana pamuklu süt bak. Pamuklu seviyorum. Ana. Ana.
Oh.
Neden bana vuruyorsun?
Vallahi vurdum. Ah. Eyvah, bakamıyorsun bu. Parmağıma ne oldu? Oh.
Tamam. Sen ye.
Bakın arkadaşlar. Güzel bir şey. Nyam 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 nyam. Bu reklam değil, bu reklam değildir arkadaşlar. Bu reklam. Hayır ya git.
Bana ver. Ben çekeyim. Hadi içiyor. Ben size gel bu diyorsa çekeceğim. Sen de ya gene sana olduğunu bir de kendi öğreneceksin. Olur mu bu? Tamam. Gitme.
Arkadaşlar. Ne? Yok yok. Arkadaşlar video şimdi diyorduk. <laughs> Telefon şarjda. Görüyorsunuz mu? Arkadaşlar bir video için ölüyorduk ya. Ölüyorduk arkadaşlar. Andaş ölüyorduk la. Ölüyorduk ölüyorduk ölüyorduk. Gözümü göre göremiyor musunuz? Bakın. Gözümü göremiyor musunuz? Görebiliyorsunuz bir göremezsiniz ki. Görüşürüz.